Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar hemen Brock'un görevini yapacağız. 6 maç kazan diyor. Ben 3 maç kazandım. Arkadaşlar bu videoda görevim şu büyük kutu 1800'lük, bir de şuradan mega kutu göstereyim hemen. Arkadaşlar Brock'la hemen 3 maç kazanıp 250'yi, Jesse ile de 6 maç kazanıp 250'yi alacağız. Jesse ile de 100'ü. Ama yetmez ki. Yetmez arkadaşlar. 350 oluyor ama 600 jeton gerek. Yetmez. Maalesef arkadaşlar. Büyük kutu açacağız. Artık ben bu arada 2 video çekiyorum günde. Artık ya yarın sabah ya da yarın akşam alacağız. Çünkü sabah akşam çekiyorum. Öğlen çekemiyorum. Ondan dolayı ya yarın sabah açacağız ya da akşam. Bence sabah açabiliriz belki. Hiç belli olmaz. Hemen ortaya sıktım. O Rosa'yı al ya. Ya yazıklar olsun sana Poco. Al onu. Ulan var ya ne karnı çıktı. Sen oradan çıkmayacaksın. Lan. İşte bu. Türk herhalde. Elmas Kapito. 5 rütbe oldu. Aha 4 oldu arkadaşlar. Evet. Girdik. Hemen arkadaşlar girdik. Crow. Şu Rosa var ya, Rosa sanki görmedik. Lan be. Alır ki bizi. Aha mermisi yetişemiyor. Gel. Al onu Barley. Ben de seni alayım. Hadi hadi ama ayıp etme. Seni de aldık. Keşke o yükü almasın, 2 olurdu. Arkadaşlar gözüm kaşındı. Ay. Aziz Allah, ezan okunuyor. O Poco bir gelme 2 dakika ya. Poco var ya. Sana gittim bunu. Ya Poco geber lan. Salak.
Ya robot git git. Seninle uğraşamam. Anlıyor musun? Bu arada senden 3 yük gelecek. Seninle uğraşalım. Bir vuruş can kaldı zaten. Neyi kaçıyorsa. O yük nerede? Oha. Ta ne ara zehir geldi lan o kadar. Yük az önce dibimdeydi, şimdi onu alamam. Nereye saklandı bu? Uf, uf, wow. Oha. Haydi. Oha, dibimden alamadı salak. İşte bu 10 numarasın diyor ve 5 oluyor. Çıkış mı? Tekrar oyuna gelmedi. 20 kupa birden. Bu arada arkadaşlar şey geldi. Ondan açalım. Bunu açalım. İnşallah bir şey çıkar. Arkadaşlar artık açalım mı? 1, 2, 3. 100 mü? Oha! Karakter çıkmadı. Ya abi. Aha! Oha arkadaşlar. Nasıl 100 yüzde çıkıyor? 40'ın aşağısında olması lazımdı. Arkadaşlar kar çıktı. İşte bu. Güzel oldu. Çok da sevinmedim ama. Neyse. O kadar da iyi değil. Ama ben karlı seviyorum. İyi oldu benim için. Sonra rütbesini kasarız arkadaşlar. Şunun görevini yapalım. Arkadaşlar büyük kutuda ben şöyle biliyordum. Altın var ya, ilk başta altın veriyor ya. Onun 40'ın aşağısında olduğunu biliyordum. Bana hep 26 ya altın verdi mi karakter veriyordu. Yüzde ilk defa verdi arkadaşlar. Nasıl verdi ben de anlamadım. Herhalde yüzün üstünde veya anlamadım. Verdi işte. Bazen öyle oluyor. Bazen 40'ın aşağısında kesin veriyor ama. Ya Penny onu alacak ya bedava. Biz öldürüyoruz o. Yalnız Penny birinci olabilir. Aha 4'e girdik, tamamdır. İlk 4, 4, 3. Ya ben bunu alamam ki, çok az vuruyorum. Arkadaşlar ya 1 ya 2 ya 3 ya da 4. olmamız lazım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 olmamız lazım. Ölsek bile sıkıntı değil. Alıyoruz. O taretin kurması iyi oldu.
Sen ölüyor musun beni? Oha sana. O robotu alırsın değil mi? Salak beni. Ben hayatımda böyle kötü oynayan birisi görmedim. O kadar yükle var ya. <laughs> Allah'ım ya. Teşekkür ediyorum yükler için. Bedavaya 5 yük verdim. Bir kendi yükün. Ya gelme bana ya. Kaçtım bu arada, bana gelmeyebilir. Geliyor mu bana? O adam nerede? Aşağıda. Aha. 8'lik gördüm. Colt. Allahu Allah. Hayır. Yes, son anda var ya. Bir iki tane daha kurşun tam geliyordu. Son anda vurdum. 6 rütbe. Bu arada 250'yi verecek. İşte bu. Başka. Bu arada arkadaşlar şunu yapamıyorum. Sezonluk görev. Bu arada 7 dakika olmuş. Bunu da yapana kadar 10 dakika olur herhalde. Gördüğünüz gibi kar çıktı videoda. Yani sevindim. Mutlu oldum. Çünkü karakterlerim 14'e çıktı. En azından bir karakter daha çıktı. Ben biliyordum ondan çıkacağını. Çünkü arkadaşlar 4 gündür bana vermiyordu. Pam çıktığı için mi anlamadım ama en sonunda verdim. Sevindim. Yani illa çıkacağını biliyordum ve sevindim. Yani güzel bir karakter. Ben seviyorum gerçi. Yalnız bu beni alabilir. Ama alamadı. Arkadaşlar Shelly dibimde sıkmıyor. Bana sıkmıyor arkadaşlar. Niye sıkmıyor? Dibimde az önce gördünüz. Hiç bir tane sıktı. O da uzaktan. Dibimden sıkmıyor. Yoksa alır beni. Ben çok az vuruyorum. Bazı böyle salaklar çıkıyor. Abi bir tane daha Jesse. Ama o robot onu bırakmaz. Hadi ilk 4. 4'e girdik. 3'e de girdik. Colt. Git bakalım sen. Hocam altılık mısın sen? Evet. Seni alalım. Sen gel bakayım. Sana vurayım, o da seksin. İşte bu. Şöyle yapayım. Sen kimsin hocam? Koskoca Jesse, onluk, 10 yüklük Jesse'yi mi alacaksın? Hadi gel. Son ölmeden bir vuruşunu yaptırdım ona. En son ölmeden bir kere vurdu, sonra da geberdi. Sen de mi?
Taretimi kurmayayım. Ulan var ya, robotların hepsi bana geliyor ya. Ya gitsene. Adam gelecek, öldürecek. Bu arada 16 olurum ha. Yani 3-4 vuruşluk şey canı kaldı. Aha. Lan yanlışlıkla ultimi. Neyse, iyi oldu. Çünkü taretime sıkmadı. Aa, salak Darryl. <laughs> Taretimi öldü. İlk taretimi oraya koymuşum. Öldü. Bu arada arkadaşlar bir oldu. Tekrar oyna dedim. Arkadaşlar, mega kutuyu yarın sabah alabiliriz. Sabah akşam çekiyorum. Arkadaşlar, PES videosu da çekeceğim. Ama yarın değil. Brawl Stars'da güçlü olmamız lazım. Arkadaşlar, PES'te hesabım sürpriz. Çok iyi bir hesabım var. Çok çok iyi. Yani o kadar da değil de çok iyi. Sadece çok iyi. Çok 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 abartacak kadar değil. Çok iyi sadece. Oha. Allah. Melek. Melekmiş ismi. Kızmış bir de Türk. Oo, güzel. Orada bir yük var. Yukarıdakini de alacağız. Ha, robot adamı öldürmüş. Meleğe git, meleğe git. Adı Melek. Bu arada Melek ölecek herhalde. Arkadaşlar şurada ha iki tane varmış. Ay üç. Oha, dört. Zehirde de iki tane varsa sen dur bakayım. Sen taret seni öldürsün. Var ya Melek, ne şey yaptın ya. Sen yedi mi oldun lan? Taret vursana. Ha, çimenlikte göremiyor Taret, doğru ya. Bu arada 11 dakika olmuş arkadaşlar. Jesse'nin görevini yapalım. Sonlandıracağım videoyu. Arkadaşlar, her defasında 20 geliyor kupama. Şaka gibi ya. Arkadaşlar 200 kaç? 250'lik yok mu görev ya? Lan be. Bu bende yok, biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar burada bir sürü şeyler vardı. Hepsini yaptım. Brawl Pass'a özelliği geldi. Ben bir sürü görev yaptım. Bir sürü görevleri bitti. Ondan dolayı kademe attım. Arttırdım. Şu an 49. kademedeyim. 50. Kademede de mega kutu gelecek. Bu arada o ne? Çok değişik bir şey ses geldi. Oha, Barley.
Öleceğiz. Salak sıkmadı. O Barley ne sıktı ya? Lan Barley. Canımı var ya. Çok korkuttun beni, ondan dolayı bedelini ödedin. Arkadaşlar çok değişik bir ses dışarıdan geliyor. Camı çok sıcak şu an arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için camı da kapatamıyorum. Yoksa camı tabii ki de rahatsız olmayın diye kapatırım da. Ama çok sıcak arkadaşlar. Şu an terden öldüm. Yani o kadar sıcak. Zaten dışarı çıktım ama sıcaktı. Lan internet var ya, senin yüzün, eğer ölürsem senin yüzünden. Bilerek sıkmıyorum canım da olsun diye. Ya bul sen kimsin ya? Sen de öl bakayım. Ulan bul. İyi de bir öldürdüğüm robottan bir yük almayacaktın. Ondan dolayı öldüm. Bu arada arkadaşlar bitti mi? Jessie'nin görevi. Evet. Başka görev yok. Görevlerin hepsi bitti. Artık yarın gelecek. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Son kere göstereyim. Şu an rütbeleri çok iyi arkadaşlar. Çok iyi kastım. Gördüğünüz gibi. Penny de 300 kupada çıktı. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Böyle. En son bu çıktı. Ben sevindim. Carly çıktı. Evet arkadaşlar. Daha çok video gelmesi, daha çok abone olup like unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.